Süpürerek katı oluşturmanın şimdi süpürerek kesmesini, daha doğrusu SolidWorks'un dilinde kıvrımlı kesme, yani şuradaki komut, kıvrımlı kesme komutunu göreceğiz. Yine bu komutun tabii çalışabilmesi için önce bir katı gövdeye ihtiyaç var. Şöyle yapalım. Bunun da kenarlarına şöyle bir radyüs atayım ben. Ama radyüsümün değeri 20 mm olsun. Tamam. Şimdi katılıyorum bunu. Şuradan 20-30 mm. Şimdi diyorum ki tam şu köşe noktaya bir tane daire ve okey. Ölçü hiç önemli değil şu an. Sadece size göstermek istiyorum. Onayladım çizimimi. Çünkü kıvrımlı kes çizim aktifken burası aktif olmaz. Yani ne demek istiyorum? Şöyle düzenle dediğim zaman ve geçtiğim zaman bakın bu kıvrımlı kes aktif değil. Tamam. Şimdi kıvrımlı kes ve daireyi seç. Yol olarak Selection Manager demem lazım tabii buna. Şöyle Selection Manager şurası seçiyorum kardeşim, seçsene ya. Şu olması gerekiyor. Şu değil de açık döngü değil de şu grubu seç aktif olması gerekiyor. Ve bir kere seçtim. Burayı komple aktif hale getirdi. Sonra onaylıyorum bunu. Ön izlemesini gördüğünüz gibi bana veriyor. Ve onaylarsam böyle bir kesme işlemi yapabiliyorum. Gördüğünüz gibi. Hatta biraz daha ileriye götürelim. Bu sefer şu ters yüzeyi yapayım. Evet, çizim. Pardon, ters taraf açtık çizimi, özür dilerim. Şu yüzeyi açacaktım. Daire komutunu hemen hızlıca nasıl aldığımı bilmiyorsunuz. Önceleri anlatmışımdır. Demek ki videoları atlayarak izliyorsunuz. Neyse, hazır yere gelmişken anlatayım bari. Klavye mouse'un sağ tuşuna basıp tutup sağ tarafa doğru çektiğimde daire komutu geliyor. Şimdi onay ve şimdi kıvrımlı kes. Sen profilimsin ve sağ tıkla Selection Manager. Sen yolum 1, sen yolum 2 ve sağ tık onay. Gördüğünüz gibi bu şekilde kesim yapabiliyorum. Ve en güzel tarafı bu skeçlerin, yani çizimlerin düzenleniyor olabilmesi. Şöyle gelip buraya bir çizim daha aktif edebilirsiniz. Yani bir çizim daha aktif edebilirsiniz derken şu şekilde örneğin şöyle şu noktadan şu noktadan ve şöyle şimdi şurayı budarsam ve onaylarsam tabi böyle bir hata alabilirim. Sebebi şuradakinin yüzeyi gitti çünkü. Sorun değil. Undo diyeyim, geri alayım.
Böyle kalsın şimdilik. Hadi bunu da kaydedeyim. 46 numaralı örnek parçamız.